Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde 5, 25 ve 50 ile kısa yoldan çarpma işlemi yapmayı öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle 5 ile kısa yoldan çarpma işlemi nasıl yapılır? Buna bakalım. 5 ile kısa yoldan çarpma işlemi yapabilmek için sayı 10 ile çarpılır, daha sonra 2'ye bölünür. Yani sayıları ne yapacağız? 10 ile çarpacağız. Zaten 10 ile çarpmanın kısa yolunu öğrenmiştik. Sayının yanına direkt bir sıfır koymaktı. Daha sonra da bulduğumuz sayıyı 2'ye böleceğiz. Hemen başlayalım. İki tane örneğimiz var. Onları çözelim. Evet. 36 çarpı 5. Şimdi 5 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Sayıyı, bakın sayımız 36. Sayıyı önce 10 ile çarpmak, daha sonra 2'ye bölmek. Şimdi biz 36 sayısını 10 ile çarpalım önce. 36 ile 10'u çarparsak kaç olur? 36'yı aynen yazıyorum. Yanına bir sıfır koyuyorum. 360. Bunu zaten öğrenmiştik. 10 ile çarpmanın kısa yolunda öğrenmiştik. Şimdi de diyor ki bulduğunuz sayıyı da 2'ye bölün. 2'ye bölelim o zaman. 360 sayısını 2'ye bölelim. 3'ün içinde 2 bir kere var. 1 kere 2, 2. Çıkarıyorum. 1, 6'yı aşağı indirdim. 16'nın içinde 2, 8 kere var. 8 kere 2, 16. Çıkarıyorum. 0, 0. Şu yukarıdaki 0 da aşağıya indi. 2'nin içinde olmadığı için bölüm kısmına yazıyorum. 360'ı 2'ye böldüğümüzde cevabımız kaç çıktı? 180 çıktı. Demek ki 36 çarpı 5, 180'miş. Devam edelim diğer sorumuzla. 26 ile 5'i çarpacağız. 5 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Sayımız 26. Sayıyı 10 ile çarpacağız. Daha sonra 2'ye böleceğiz. Önce 26'yı 10 ile çarpalım. 10 ile çarpmanın kısa yolunu biliyoruz. Neydi? 26'nın yanına direkt bir 0 koy. 260. Sonra bunu ne yapıyoruz çocuklar? 10 ile çarptıktan sonra 2'ye bölüyoruz. Yani 260'ı 2'ye bölelim. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2, 2. Çıkarıyorum. 0, 6 aşağı indi. 6'nın içinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6. Çıkardım. 0, 0. Yukarıdan indirilen 0'da bölüm kısmına da yazıyorduk. 130. Bakın ne yaptık? Sayıyı önce 10 ile çarptık. Sonra 2'ye böldük. Ve kaç bulduk? 130. Demek ki 26 ile 5'in çarpımı 130'muş. İşte bu kadar kolay. 5 ile çarpmanın kısa yolu sayıyı önce 10 ile çarp, daha sonra 2'ye böl.
Şöyle silelim. Evet. Şimdi 25 ile kısa yoldan çarpma işlemi nasıl yapılır buna bakalım. 25 ile kısa yoldan çarpma işlemi yapabilmek için sayı 100 ile çarpılır. Daha sonra 4'e bölünür. Hemen şunların altını çizelim. Bunlar önemli bilgiler. Şöyle. Ne diyor? Sayı önce 100 ile çarpılır. Daha sonra 4'e bölünür. Hemen yapalım o zaman. 25 ile kısa yoldan çarpmanın yolu neymiş? Sayıyı, sayımız kaç? 6. Sayıyı önce 100 ile çarp diyor. O zaman 6'yı 100 ile çarpalım. 6 kere 100, 600. Daha sonra da sayıyı 4'e böl diyor. Yani 600 sayısını kaça bölüyoruz çocuklar? 4'e bölüyoruz. 6'nın içinde 4 bir kere var. 1 kere 4, 4. Çıkarıyorum. 6'dan 4 çıktı. 2. 2'nin içinde 4 olmadığı için 0'ı aşağıya indirdim. 20 oldu. Evet. 20'nin içinde 4 5 kere var. 5 kere 4 20. Çıkarıyorum. 0, 0. Yukarıdan indirilen 0 da her zaman bölüm kısmına da yazılır. 150 oldu. Bakın ne yaptım? 25 ile çarpmanın kısa yolu neymiş? Sayıyı önce 100 ile çarp, daha sonra 4'e böl. Bakın 6'yı 100 ile çarptım. 600 oldu. Sonra 4'e böldüm. 150 oldu. Devam edelim diğer sorumuzla. 9 ile 25'i çarpalım. 25 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Sayıyı 100 ile çarp, sonra 4'e böl. Sayımız kaç burada? 9. 9'u önce 100 ile çarpalım. 9 çarpı 100 kaçtır? 900. Sonra ne yapıyoruz? Bulduğumuz sayıyı 4'e bölüyoruz. Yani 900'ü kaça böleceğiz çocuklar? 4'e. 9'un içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. Çıkaralım. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. 1'in içinde 4 olmadığı için 0'ı aşağı indiriyorum. 10. 10'un içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. Çıkarıyorum. 0 2. Yukarıdaki şu 0'ı da aşağıya indirelim. 20 oldu. 20'nin içinde 4 5 kere var. 5 kere 4 20. Çıkarıyorum. 0 0 0. Cevabımız kaçmış? 225. Yani ne yaptık? 25 ile çarpmanın yolu neymiş? Önce 100 ile çarp, sonra 4'e böl. 100 ile çarptım, 900 oldu. 900'ü 4'e böldüm, 225 oldu. Bu şekilde yapıyoruz.
Evet, silelim. Sonra da 50 ile çarpmanın kısa yolunu inceleyelim. 50 ile kısa yoldan çarpma. Hemen okuyalım. 50 ile kısa yoldan çarpma işlemi yapabilmek için sayı 100 ile çarpılır. Daha sonra 2'ye bölünür. Hemen şunların altını çizelim. Bunlar önemli bilgiler. Ne diyor? 100 ile çarpılır. Daha sonra 2'ye bölünür. Hemen yapalım o zaman. İlk sorumuza başlıyorum. Şunu silmeyi unutmuşuz. Evet. 9 ile 50'yi nasıl kısa yoldan çarparız? Ne dedik? 50 ile çarpmanın kısa yolu sayı 100 ile çarpılır, sonra 2'ye bölünür. Sayımız kaç? 9. 9'u önce 100 ile çarpalım. 9 kere 100, 900. Daha sonra ne demiş? Sayıyı 2'ye böl. Yani 900'ü kaça böleceğim çocuklar? 2'ye. 9'un içinde 2, 4 kere var. 4 kere 2, 8. Çıkarıyorum. 1, 10. 10'un içinde 2, 5 kere var. 5 kere 2, 10. Çıkarıyorum. 0, 0. Şu yukarıdan indirdiğim 0'ı da buraya ekliyorum. Cevabımız kaçmış? 450. 50 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Sayıyı 100 ile çarpmaktı. 100 ile çarptım. 900. Daha sonra ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk. 2'ye böldüm. 450 oldu. Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz hemen. 12 ile 50'yi kısa yoldan çarpalım. 50 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Sayıyı 100 ile çarp, daha sonra 2'ye böl. Sayımız kaç burada? 12. O zaman hemen yapalım. 12'yi 100 ile çarpıyorum. 12 çarpı 100. 12'yi aynen yaz. Yanına 2 0 koy. 1200. Sonra 1200'ü ne yapmam gerekiyor çocuklar? Bakın 100 ile çarptım. Şimdi 2'ye bölmem lazım. 1200'ü 2'ye böl. 1'in içinde 2 yok. 12'nin içinde 2, 6 kere var. 6 kere 2, 12. Çıkarıyorum. 0, 0. Yukarıdan indirdim 0. Buraya ekliyorum. Yukarıdan indirdim 0'ı. Buraya ekliyorum. Kısa yoldan. 1200'ü 2'ye böldüğümde kaç oldu? 600 oldu çocuklar. Ne yaptım kısa yoldan? 100 ile çarptım. Sonra 2'ye böldüm. İşte bu kadar kolay. Evet. 5 ile çarpmanın kısa yolu. Önce 10 ile çarp, sonra 2'ye böl. 25 ile çarpmanın kısa yolu. Önce 100 ile çarp, sonra 4'e böl. 50 ile çarpmanın kısa yolu. Önce 100 ile çarp, sonra 2'ye böl. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.